Eskişehir'de alkollü sürücünün iddiası duyanları şok etti. Eskişehir Çevre Yolu Ankara istikametinde hız yapan ve alkollü olan yirmi dört yaşındaki sürücü tıra arkadan çarparak kaza yaptı. Kaza sonrası olay yerine polis ekibi sevk edildi. Aracı ağır hasar almasına rağmen kazayı hafif yaralı olarak atlatan sürücünün ise rahat tavırları şaşırttı.
Beni Allah rızası için şuradan atla gönder. Tamam sen üfle, üfle sana gereken yapacak haktan.
Polislere çok az alkol kullandığını ve alkol metreye üflemek istemediğini söyleyen sürücünün iki nokta sıfır sekiz promil alkollü olduğu tespit edildi. Sürücüye polis ekiplerince yirmi bir bin elli iki T L para cezası kesildi. Alkollü sürücünün iddiasına göre ise ehliyetini Eylül'ün sonunda aldı. Daha önce de alkollü araç kullanmaktan ekiplerin ehliyetini aldığı, süresi dolunca tekrar alkollü bir şekilde kazaya karıştığı öğrenildi.